Hava direncinin önemsenmediği ortamda şekildeki konumlardan yatay V K V L büyüklüğündeki hızlarla fırlatılan K L cisimleri şekildeki yörüngeleri izleyerek yere çarpıyor. Buna göre V K bölü V L oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar yatay atış hareketi yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde serbest düşme hareketidir. O zaman her bir cisim için ayrı ayrı bunları değerlendireceğiz. Bakın yukarıdaki K cismi için konuştuğumuzda serbest düşmeden kaynaklanan durumda bakın bir bölme aldığında bir T sürede, ikinci T sürede üç bölme yol alıyor. Yani K cismi için konuştuğumuzda iki T süre havada kalıyor. L cismi için bakalım H yolu var arkadaşlar. Yani bir birimlik yol var. Bunun için geçen süreyi de T diyorum. Yatayda aldıkları yollara baktığımızda K için bir, iki, üç, dört, beş, altı birim yol alıyor. O zaman altı birimlik yolu altı x diyelim eşittir V çarpı T. V K çarpı iki T sürede aldı. Şimdi gelelim L cismine. L cismi de T sürede bir, iki, iki bölmelik yol alıyor. iki x diyelim buna. Hop hızına da V L dediğimizde K çarpı T. Buradan K'yı çekersek arkadaşlar altı bölü ikiden üç dersek K'nın hızına, L'nin hızı da iki olmuş olur. Yani V K bölü V L oranı buradan işlem yaptığımızda üç bölü iki çıkar. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olur deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda Naz atlama kulesinin A noktasından yatay doğrultuda V büyüklüğündeki hızla atladığı anda arkadaşlar Naz şuraya gelmiş, V büyüklüğündeki hızla atlamış. Sonra Kıvanç A noktasından sabit büyüklükteki hızla harekete geçiyor. O da buradan A noktasından sabit büyüklükteki hızla harekete geçiyor. Buraya geliyor. Kaan ise A noktasından serbest düşmeye bırakılıyor. Şuradan serbest düşmeye başlıyormuş. Kıvanç, Kaan ve Naz'ın hareket halinde oldukları bir andaki konumları şekildeki gibi olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? Yani demek ki arkadaşlar burada harekete geçtiklerinden sonraki bir an sonraki durumları bu. O zaman bakın şuradaki Kıvanç için konuşursak Kıvanç yatayda bakın burada X dersem X yolunu aldığında Naz da yatayda X yolunu almış olacak. Naz nasıl bir hareket yapıyor arkadaşlar? Yatay atış hareketi yapıyor. O zaman yataydaki hızı Kıvanç'la aynı olma, ol, olmalı. Çünkü aynı sürede yatayda aynı yolları almışlar. Kaan ise serbest düşme hareketi yapıyor. Serbest düşme hareketi Naz'ın düşeydeki yaptığı hareket değil mi? O zaman demek ki bu buraya geldiğinde bu da serbest düşme hareketi yaptığı için Naz için konuşuyorum. Ne yapıyor? Kaan'la aynı yatay hizadalar. Çünkü aynı sürede serbest düşmeden kaynaklanan kısımları aynı. Buna göre bir. Kıvanç'ın hızının büyüklüğü V'dir. Evet, Kıvanç'ın hızının büyüklüğü V çünkü Naz'la aynı yolu aynı sürede aldılar. Doğru. Naz'ın hızı Kaan'ın hızından büyüktür. Naz'ın hızına baktığımızda, Kaan'a baktığımızda tabii Naz'ın hem yatay hızı var hem de arkadaşlar düşey hızı var. Yani buraya geldiğinde hız vektörünü şöyle çizersek yatayda V hızı yani sabit hızı, düşeyde serbest düşmeden kaynaklanan hızı. K'nın sadece nesi var? Sadece serbest düşmeden kaynaklanan hızı var. Atıyorum buna V X diyelim. Bu V X de bu V X aynı V X ama bunun V'si de olduğu için vektörel toplam yaptığımızda Naz'ın hızı K'nın hızından daha büyük. Evet, Naz'ın hızı K'nın hızından daha büyük. Doğru.
Naz'ın hızının düşey bileşeni K'nın hızına eşittir. Naz'ın hızının düşey bileşeni evet K'nın ikisine eşit. Zaten biraz önce serbest düşmeden kaynaklanan kısımları aynı olduğu için aynı sürede düşeydeki hızların da aynı olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar bu da doğru ee, ve güzel bir soru. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği olması gerekir. Bir öğrenci hava direncinin önemsenmediği ortamda gerçekleşen yatay atış hareketinin özellikleriyle ilgili tabloyu aşağıdaki gibi doldurmuştur. Buna göre öğrenci tablodaki bir, iki, üç, dört, beş nolu özelliklerden hangisinde hata yapmamıştır diyor. Yatay atış hareketini düşünelim arkadaşlar. Burada yatay atış hareketi yaptığını söylemiş. Yatayda cismi belli bir yükseklikten atıyorsun. Ne oluyor? Bu iki hareketin birleşimiyle oluşmuş. Hop, düşeyde serbest düşme hareketi, yatayda sabit hızlı hareket. Bu hareket süresince hiç değişmiyor yataydaki hızımız. Yataydaki hızımız V, V, V. Düşeyde ise serbest düşmeden dolayı ne yapıyor arkadaşlar? Hızımız düzgün olarak artıyor ve H yüksekliği sonunda T sürede yere çarpıyor. Buna göre başlayalım yorumlara. bir. Hızının büyüklüğü önce azalıp sonra artar. Hayır. Sürekli hızının büyüklüğü artar. Burada V ise burada bu ikisinin bileşkesi. Yine burada bu ikisinin bileşkesi olduğu için aşağı indikçe hızı sürekli artar. Birinci ifade maalesef doğru dediği için yanlış. iki. Hızının yatay bileşenin büyüklüğü değişmez. Hızının yatay bileşenin büyüklüğü, yani buradaki yatay hızımız V dediğimiz hız hareket süresince sabit. Niye sabit öğretmenim? Çünkü yatayda buna uygulanan kuvvet yok. Yatayda net kuvvet sıfır olduğu için sabit hızla hareket yapıyor. Düşeyde ne var peki? Ağırlığımız var. Ağırlıktan dolayı ne yapacak? Hızlanacak. Düzgün hızlanan doğrusu hareket. Yani ivmeli hareket yapacak. İvmesi de yer çekimesi olacak. Demek ki hızının yatay bileşenin büyüklüğü değişmez bilgisi doğrudur ama bu yanlış dediği için olmadı. Bu da yanlış oldu. Şimdi ivmesinin büyüklüğü sürekli artar. İvmesinin büyüklüğü yer çekimi ivmesi olduğu için, o da düşeyde olduğu için sürekli artar ifadesi yanlış. Çünkü sabit yer çekimi ivmesi yanlış. Mekanik enerjisi değişmez. Mekanik enerji olumsuz durumların, yani sürtünmenin, hava direncinin ihmal edildiği durumda gerçekleşen bir durum. Evet, bunlar ihmal edildiği için arkadaşlar o halde burada cismin kinetik enerjisi varken aşağı inerken, kinetik artı potansiyeli varken aşağı inerken kinetik e, potansiyel kinetiğe dönüşüyor ve yere çarptığı anda tamamı kinetiğe dönüşmüş oluyor. Yani mekanik enerjisi arkadaşlar korunur. Bu ifademiz doğrudur. Ve burada doğru işaretlenmiş. Sonra hızının düşey bileşenin büyüklüğü artar. Hızının düşey bileşenin büyüklüğü ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Düşey hız hareket süresince sürekli aynı. O halde arkadaşlar düşey hızının büyüklüğü artar mı? Artar. Düşey hızının büyüklüğü sürekli hızlanacağı için ama buna yanlış dediği için olmadı. Cevap bundan dolayı hata yapılmamış sorulduğu için dört olması, yani D seçeneği doğru olması gerekir.
Sürtünmesiz ortamda A noktasından şekilde K L doğrultuları üzerinde V K V L büyüklüğündeki hızlarla eğik olarak atılan fırlatılan cisimler tepe noktasındaki hızları eşittir. Tepe noktasındaki hızları eşitse yatay hızları eşit olacak. Çünkü tam tepe noktasına çıktığında cisimler sadece yatay hıza sahip oluyorlar. Çünkü düşeydeki hızları sıfır oluyor. Buna göre cisimlerin menzilleri oranı X K bölü X L nedir diye sorulmuş. O zaman ben buraya öyle bir vektör çiziyorum ki arkadaşlar yatay hızları eşit olacak. Bakın K'nın hızına şöyle dersem L'nin hızı arkadaşlar yataydaki hızları eşit olabilmesi için bu şekilde olması lazım. Yani V K'ya bu, V L'ye bu dedim. Peki burada birim karelerden oluşmuş sistem var ya arkadaşlar. Bu sistemde o zaman biz her bir bir birimlik hıza ne diyelim? on diyelim. Mesela bunun düşeydeki hızı iki birim olduğu için buna yirmi diyeceğim arkadaşlar. Bunun düşeydeki hızı bir birim olduğu için buna on dedim. Şimdi düşeydeki hız havada kalma süresini etkiler. O zaman düşeydeki hıza bakalım arkadaşlar. Birincisi için yani K için konuşuyorum. iki saniyede yukarı çıktı. yirmi ile altmışız. iki saniyede yere indi. O zaman toplam dört saniye havada kaldı. O zaman dört saniyede menzilini konuşuyorum. X K dört saniye havada kaldı. Yatay hızları zaten eşit. Gördüğünüz gibi bunun iki birim, diğerinde iki birim, yani yirmiye yirmi diyelim hızlarına demiştik. O zaman arkadaşlar yatay hızımız yirmi. Havada kalma süresi K'nın dört saniye olduğu için hop bu seksen metre menzile sahip. L için konuşalım. Düşeydeki hızımız on. bir saniye yukarı çıkıp bir saniye aşağı indik. Havada iki saniye kaldık mı? O zaman L'nin menzili yataydaki hızımız yirmi çarpı havada kalma süresi iki dediğimizde kırk metrelik bir yol menzile sahip. O zaman buradan oranlarsak iki oranına ulaşır. Cevap C seçeneğidir deriz. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda K L M cisimleri şekildeki konumlardan yatay doğrultuda V iki ve dört V büyüklüğündeki hızlarla yatay olarak fırlatıldıklarında A noktasına yere çarpmaktadırlar. Buna göre H bir bölü H iki oranı nedir? Arkadaşlar cisimler yatay atış hareketi yapıyor mu? Evet, bunların nelerine eşit vermiş arkadaşlar? Menzillerine eşit vermiş. Peki menzili nasıl buluyoruz? X menzil eşittir yatay hız V X çarpı T diyoruz değil mi arkadaşlar? V X çarpı T. O zaman bakalım. Birincisinden başlayalım. Hepsi X kadar yol aldığı için X, X, X dedim. Hop buradan da yatay hız çarpı T süresi diyeceğim. K'dan başlıyorum. Yatay hızımız V, bunun yatay hızı iki V, bunun yatay hızı dört V. T K diyorum, T L diyorum, buna da T M diyorum arkadaşlar. Şimdi bunların ortak katları dört olduğu için bu T K süresine dört T dersem T L süresi iki T olur. T M süresine de T diyelim arkadaşlar, T. Şimdi bunların düşeydeki yükseklikleri serbest düşmeden kaynaklanan durumdu. O zaman serbest düşme hareketinde K için başlayalım. dört T sürede havada kalmış. En alttan başlamak en mantıklısı. En iyisi M'den başlayayım ben. M için konuşalım. T süre. T sürede arkadaşlar serbest düşme hareketinde ilk T sürede H kadar yol alıyorsa sonra üç H kadar, sonra beş H kadar, sonra yedi H kadar şeklinde yollar alır. O zaman M için konuşursam T sürede H kadar yol aldı. Tamam, bu H.
Gelelim şimdi T L'ye. iki T süre havada kaldı. O zaman bakalım arkadaşlar, bu iki T sürede havada kalırsa H üç H şeklinde yollar alacak. Yani burası H üç H dediğimde toplamda ne yaptı arkadaşlar? dört H yaptı. E, H'ı burasıysa o zaman buranın üç H olması gerekiyor. Şimdi gelelim K'ya. K ne kadar havada kalıyor? dört T süre havada kalıyor. O zaman K için konuşuyorum baştan sona. H T sürede, sonra iki H, şey pardon üç H, sonra beş H. Sonra da arkadaşlar yedi H şeklinde yollar alacak. dört T süre havada kaldığı için. E, buraya kaç vermiş? dört H vermiş. Toplayın burayı arkadaşlar. on iki, dört daha ne yaptı? on altı yaptı. Tamamı on altı H olması gerekiyor. Burası dört H olduğu için buraya ne kaldı arkadaşlar? on iki H kaldı. O zaman H bir bölü H iki oranı sorulduğu için H bir bölü H iki oranı on iki H bölü dört, üç H olduğundan dolayı oran dört çıkar. Yani H bir bölü H iki oranı dört olması, yani cevabın Denizli olması gerekir deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda boruya yerleştirilen kağıt mermi L noktasında bulunan elma hedef alındıktan sonra boruya üflenerek fırlatılıyor. Kağıt mermi borunun K ucundan çıktığı anda elma serbest bırakılıyor. Mermi şekildeki yörüngeyi izleyerek M noktasına düştüğüne göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar eğik atış hareketinde böyle bir özelliğimiz var. Eğik atılan cismin atış doğrultusundan herhangi bir cisim bırakıldığı anda cisim de eğik olarak atılıyorsa, yani atıyorum ben buradan bir cismi serbest bıraktım. Hop, eğik atılan cisim buraya geldiğinde bu cisim de buraya geliyor ve eğik yörüngede çarpışıyorlar. Yine aynı şekilde şuradan bir cismi bıraktığım an e, buradan bir cismi eğik olarak atarsam hop şöyle eğik yörüngede bu iki cisim çarpışmış oluyor. Yine buradan bir cismi serbest düşmeye bıraktım. Şuradan da arkadaşlar bu üfledi nesneyi attı. Bu buraya geldiği anda bu serbest düşen de buraya geliyormuş aynı anda ve bu şekilde eğik yörüngede çarpışıyor. Aynı şey buradaki elma için geçerli. Elmayı hedef aldık. Elmayı hedef alınca arkadaşlar serbest bıraktığımızda bu eğik atış hareketi yaptığı için buraya geldiğinde elma da buraya gelip burada çarpışıyor. Buna göre bir. Mermi ve elmanın havada kalma süreleri eşittir. Doğru. Mermi maksimum yüksekliğe ulaştığında, yani şuraya geldiğinde elma yerden h bölü iki yüksekliktedir. Şimdi burası h bölü iki olmuyor. Neden olmuyor? Hemen onu gösterelim. Şimdi bu maksimum yüksekliğe çıkması için havada kalma süresinin yarısı kadar geçmesi lazım. Mesela eğik atılan cismin havada kalma süresini iki t dersem yarısını t'de yarısını da t'de almış olacak. O zaman iki t sürede bu düşecek mi? iki t sürede düşerken arkadaşlar x, üç x, beş x şeklinde yollar alıyordu ya. İlk iki t sürede aldığı yol x, üç x. O zaman arkadaşlar burayı dörde böleceğim. Hani dört x eşittir h dersem x eşittir h bölü dört çıkar. Yani ilk aralıkta h bölü dört yolunu, ikinci aralıkta da arkadaşlar üç h bölü dört yolunu alıyor. Yani yarısı kadar yol almıyor, h bölü iki kadar yükseklikte olmuyor. O zaman ikinci yargı yanlış.
Hareket halindeyken mermi ve elmanın ivmelerinin büyüklükleri eşittir. Hareket halindeyken de arkadaşlar buradaki eğik atılan cismin ivmesi de yerçekim ivmesi, serbest bırakılan elmanın da ivmesi yerçekim ivmesi. O zaman hareket halindeyken mermi ve elmanın ivmelerinin büyüklükleri eşittir, doğrudur. O halde cevap bir ve üç yani C seçeneği olmalı deriz. Kıvanç bir ipin uca bağladığı K cismini düşey düzlemdeki çembersel yörüngede şekildeki gibi döndürürken K cismine bağlı ip bir anda kopuyor. İp koptuğu anda cismin hız ve yerçekimisi vektörleri arasındaki açı kırk beş derecedir. Buna göre ipin koptuğu andan K cisminin yere düştüğü ana kadar cismin hız ve ivme vektörü arasındaki açı değerlerinden hangileri eşit olabilir demiş. Şimdi cismin hangi yönde hareket ettiği belirtilmemiş. O zaman bu yönde hareket ettirelim arkadaşlar. Yarıçap vektörüne dik. Burada bir hız vektörümüz var. Yer çekimi ivmesi de yerin merkezine doğru G şiddetinde. O zaman bunlar arasındaki açı doksandan büyük. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar burada yer çekimi vektörü ile hız vektörü arasındaki açı doksan derece. Biz kırk beş derece olduğu anda ipi koparacağımız için şimdi hala devam ediyoruz hareketimize. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar hız vektörümüz ile ivme vektörü arasındaki açı kırk beş derece olabilir. O zaman demek ki burada cisim belirli bir yükseklikten eğik atış hareketi yapacak ve yere şöyle düşmüş olacak. Peki yere düştüğü an belli bir yatay ve düşey hızı var mı? Yani sıfır derece olmayacak şekilde ve kırk beş dereceden küçük bir açıyla düşmüş oluyor. Yani şurası kırk beşte giderek bu açı ne yapıyor arkadaşlar? Küçülüyor. O zaman kırk beşten küçük ne var burada? otuz derece var. E, sıfır derece olmayacağını söylemiştik. Direkt düşeyde dikine düşmeyecek. Çünkü yatayda bunun yatay hızı sürekli korunuyor. Çünkü yatayda bir kuvvete maruz kalmıyor. Yatay hızını sıfırlayacak herhangi bir değer yok. Ondan dolayı da arkadaşlar e, sıfırla yere çarpmaz. Peki devam edelim. Buradayken hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı nedir? sıfır. Devam edelim yine. Buradayken arkadaşlar hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı yine arkadaşlar kırk beş derece olabilir mi? Olabilir. O zaman bu şekilde attığımızda bu cismi yine belirli bir yüksekten eğik atış hareketi yapacak şekilde atıyoruz. Yine yere belli bir açıyla çarpmış oluyor. Yani düşeyde çarpmıyor. Düşeyde çarpmadığı için arkadaşlar hızımız yine yer çekimi ivmesiyle sıfır derece olacak şekilde olmaz. O zaman sıfır yine olmadı. Tamam. Devam edelim hareketimize. Burada hız vektörümüz ve ivme vektörü arasındaki açı doksan derece. Bundan sonra da arkadaşlar hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açının artık doksandan büyük olmasından dolayı sadece arkadaşlar kırk beş dereceden küçük ve sıfırdan büyük bir değer. O halde bu otuz dereceyi bize verdi. Yani yalnız iki doğru cevap A seçeneği olmalı deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda kamyonet yatay düzlem üzerindeki doğrusal yolda sabit hızla hareket etmekteyken bir akrobat kamyonete sabitlenmiş trambolinde zıplamaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi kamyonet sağa doğru V hızla giderken buradaki çocuk da kamyonette olduğu için V hızıyla sağa doğru gider. Şimdi bu yukarı doğru çıkarken veya aşağı doğru inerken sonuçta bunun yani çocuğun yatayda kamyonet kadar hızı olduğu için hep aynı yere düşer. Yani geriye düşmez. Hava direncini tabii ihmal ettiğimiz anda bu böyle geçerli. Demek ki trambolinde hep yukarı çıkıp aşağı inecek. Yani Yere düşmeyecek, hep trambolin üzerine düşüp yoluna devam ediyor. Çünkü çocuğun zaten kamyonette olmasından dolayı bir kere yatayda hızı kamyonetin hızıyla aynı. Buna göre yorumlarından hangileri doğru? bir. Akrobat trambolinde zıplayıp tekrar tramboline temas ederken yerdeki durgun gözlemciye göre eğik atış hareketi yapar. Evet, çünkü cisim yukarı doğru çıkarken yatayda bir hızı var. Kamyonetin hızı, düşeyde kendi hızı var. Buna V bir, buna V iki dediğimizde dışarıdan bakan birisi bunu nasıl gözlemler? Şöyle bir e, bağıl hareket düşündüğümüzde ikisinin vektörel toplamı şeklinde hop böyle bir hareket yaptığını gözlemler. Doğru. Eğik atış hareketi yaptığını gözlemler. iki. Maksimum yüksekliğe ulaştığında akrobatın yere göre hızı kamyonetin hızına eşittir. Evet, maksimum yükseklikte V iki hızı sıfırlanıyor mu arkadaşlar? Yavaşlıyor, yavaşlıyor, duruyor. E, kamyonet kadar da yatayda bir hızı olduğu için sadece yatay hıza sahip, yani kamyonetin hızına eşit olmuş oluyor. Bu da doğru. Maksimum yüksekliğe ulaştığında akrobatın ivmesi sıfır olur. Maksimum yüksekliğe ulaştığında bu anlık olarak duruyor ama yer çekim ivmesinden dolayı buna ağırlık kadar, yani cisme M G kadar kuvvet etkiyor. F eşittir M çarpı A prensibine göre M G kuvveti M çarpı A dediğimizde M'ler gidince A eşittir G oluyor. Atış hareketlerinde ivme daima yer çekimesine eşit arkadaşlar. Hava sürtünmesi ihmal edildiği için burada maksimum yüksekliğe ulaştığında akrobatın ivmesi sıfır değil. E, hızı, hızının düşeydeki değeri sıfır. Yoksa arkadaşlar ivmesi yer çekimesi kadar sıfır dediği için yanlış. Cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı. Şekil birdeki gibi ters döndürülen bisikletin pedalı ok yönünde döndürülen ıslak tekerlekten su sıçrıyor. Arkadaşlar pedalı döndürdük. Buradaki tekerde ok yönünde döndü mü şöyle? Yani saat yönünde dönüyor. Oradaki noktalardan şimdi su damlaları sıçrayacak. Tekerlekten sıçrayan su damlalarının birinin hızının x, y eksenlerindeki bileşenleri ve x ve y'nin zamanla değişimini gösteren grafik şekildeki gibidir. Buna göre bu su damlası K L M noktalarından hangilerinden fırlamış olabilir? Şimdi her bir noktayı ayrı ayrı deneyelim. K noktasına baktığımız arkadaşlar su damlası hız vektörü şu an burada düşey yukarı doğru olduğu için su damlası böyle bir hareket yapacak arkadaşlar. Aşağıdan yukarı düşey atış hareketidir. Bunun hız zaman grafiği nasıl olur arkadaşlar? Tek bir doğrultuda gerçekleştiği için hızımız artı yönde belli bir değer. Sonra ne yapıyor bu değer? Yer çekimesinden dolayı yavaşlayıp durup sonra ters yönde hızlanıp hop, bu şekilde bir e, hız zaman grafiği elde ediyor. Ama nasıl bir boyutta? Tek boyutta. Yani iki tane bileşeni yok. Sadece düşeyde bir hızı var. O zaman K noktası arkadaşlar olamaz. L noktasına baktığımızda hız vektörü burada yarıçap vektörüne dik bir şekilde şöyle. Bu nasıl bir hareket yapar? Su damlası buradan e, ayrıldıktan sonra, sıçradıktan sonra yatay atış hareketi yapar. Yatay atış hareketinde yatay hızımız sürekli korunuyor mu? Evet, bakın burada yatay hızı sürekli korunan bir durum var.
Peki düşeydeki hızımızda serbest düşme hareketi mi? Yani başlangıçta sıfır iken atıyorum bir saniye sonra on, sonra bir saniye sonra yirmi, sonra bir saniye sonra otuz. Yani düzgün olarak hızlanıyor. Burada da öyle olmuş. Sıfırdan başlamış, düzgün olarak hızlanmış. Hmm, demek ki bu yatay atış hareketinin hız zaman grafiği ve hem x hem de y bileşenlerinin değerleriymiş. O zaman arkadaşlar cevap ne çıktı? B noktasında B seçeneği çıktı. Yani L noktasındayken su damlası buradan sıçramış olabilir.